Mazlum Doğan. Adın soyadın.
Cezaevinde tutsaklara ağır işkenceler, insanlık dışı muameleler yapılıyor. Bunu protesto etmek için otuz beşinci koğuştan on dört arkadaşımız kırk gündür ölüm orucundadırlar. Ali Erek arkadaşımız ölüm orucunu bırakmış fakat kuralları kabul etmediği için tedavi edilmemiş ve hayatını kaybetmiştir. Bizler on beş kişi daha bu durumu protesto etmek için ölüm orucuna başladık. Ceza